Evet, merhabalar, günaydın. Şu an Çorum'dayım. Ee, bir şey göstermek istiyorum. Çorum'da bir yer buldum. Onu göstermek istiyorum size. Çorum'a geldik. Ee, ya, nerede? Şunu fark ettim. Diyelim A noktasından B noktasına gittiğinizde ee, sapaklar oluyor. Ya da girişler oluyor. Hızlı bir şekilde ilerlediğiniz için kaçırıyorsunuz o noktayı. O yüzden işte bir şehir içine geldiğinizde onu tecrübe edindim. Böyle şehir içine falan geldiğinizde bazı girişler var, bazı sapaklar var. Orayı kaçırmazsanız çok güzel yerler görebiliyorsunuz. Orada gizli yerler var çünkü. Ben daha yeni yeni keşfediyorum. Hatta oyunun büyük bir, büyük bir bölümünü henüz keşfetmedim. Şimdi bakın, Çorum'a girdiniz. İlk döner kavşaktan sağa sapacağız. Ondan sonra ışıklara geldiğimizde tekrar sağa sapacağız. Ve taş ocağı var bir tane. Ee, o taş ocağını birlikte bir görelim. Ha, çok böyle ahım şahım bir şey değil aslında. Yani zaten burada benim değinmek istediğim nokta lambalardan sağ yapıp ilk sol yapıyoruz. Benim değinmek istediğim nokta ee, bu gizli yerler. İşte arada bir bakmak lazım böyle öyle paldır küldür A noktasından B noktasına giderken acaba bir şeyler kaçırıyor muyum? Bir şeyler var mı? otuz yazıyor. otuza düşelim. Evet.
Ee, dediğim gibi bu çok aslında ahım şahım bir yer değil. Öyle manzarası da çok fazla güzel değil ama enteresan. Yani böyle bir yerin olması enteresan ve görülmeye de değer. Yani buradaki keyif aldığım nokta, zevk alınan nokta böyle bir yeri keşfetmeniz, bulmanız. Bakın şimdi şurada bir durayım ben. Şöyle bir bakalım sağa. Bakın. Bayağı bir daireler çiziyor. Hatta kamerayla bakalım. Yani şimdi buradan böyle dön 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 dön. Aşağı inene kadar ben tabii dönmeyeceğim şimdi. Hem sizin zamanınızı almayayım, hem sizi sıkmayayım. Şuradan bir aşağı inelim bakalım. Bu arada bir şey daha göstereceğim size. Ne göstereceğim? Ee, benim dorsenin içinde kabin, kabin aksesuarlarını değiştirdim biraz. Kabin aksesuarlarını değiştirdim. Onu bir göstereyim hemen. Şuradan. Bakın. Ee, şurada şöyle. Bardağı değiştirdim. Fotoğrafları, çerçevenin içindeki fotoğrafları değiştirdim. Kendi fotoğrafımı koydum. Siz sevdiğiniz insanın, bir arkadaşınızın, sevgilinizin, ailenizin, babanızın, artık çocuklarınızın fotoğrafını koyabilirsiniz. Şu e, laptopta T C S L yazıyor gördüğünüz gibi. Bir de yastık. Yastığı değiştirdim. Böyle bir şey. Ben şimdi buradan aşağı ineyim. Ne kadar zamanda ineceğim bakayım. Saat şu an buçuk. Ee, burayı ben hızlandırırım. Kaç dakikada inmiş olacağımı bilmiyorum ama. Bu şeyleri, fotoğrafları, çerçeveleri nasıl yaptığıma dair bir video yapmak istiyorum aslında. Daha kaç defa başladım. Ee, giriş seviyesinde PaintNet, Photoshop tarzı bir programı kullanmanız gerekiyor.
Silis miydi unuttum. Ee, Silis Mega Paket. Ee, kabin içi aksesuarlarda bazılarında değişiklik yapabiliyorsunuz. Hepsinde olmasa bile bazılarında değişiklik yapabiliyorsunuz. Onu da bir sonraki videoda nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Ee, şimdi ben bundan sonrasını hızlandırayım. Aşağıya geldiğimde tekrar yavaşlatırım. Evet. beş dakika falan sürüyor neredeyse ya. Ortalama bir hızla giderseniz, yani otuz kırk arası bir hızla gittiğiniz zaman aşağıya inmek beş dakika sürüyor. Bakın şurada logar kapağı var. Bununla ilgili şey yapmıştım. Normalde burada yeşil teslim şeyi oluyor. Ben bunu yaptım. İş teklifini görmek için Enter'a basın. Muhtemelen şimdi benim arkamda dorse olduğu için e, herhalde şey vermeyecek bak. Çünkü arkada dorse var. Çekicim dorsem olmasaydı arkada bir şey yapacak mıydı? Kendi çekicimi kullanarak. Ha, burada da bir şey yok. Demek ki araç mı yetmiyor? Aracın gücü yetmiyor o zaman. Aksesuarları, kabin içi aksesuarları değiştirdiğim birkaç şey var. Şurada gördüğünüz gibi çakmağı görebiliyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Çakmağın üzerinde biraz küçük kalıyor. Firma logosu var. Bardaklar, kupa bardaklar. Onları değiştirdim. Kendi logomu koydum. Bilgisayarda bilgisayarda ekran, ana ekranı değiştirdim. Ve köşeye kendi logomu ekledim. Ee, dediğim gibi fotoğraflar, çakmak. Karşıdaki köşedeki maket çekicide, çekicilerin üst tarafında kendi firma logom var. Bir de şu çakmağa yaklaşabilirsem güzel olur ama. Ha bak böyle oldu. T C seri. Yastığı vardı ya. Yastık nerede? İşte burada. <coughs> Yolların Fatih Selçuk. Bir de şuradaki yazı var. Karanlıkta karanlıkta nasıl olacak o? Bilmiyorum ama. Evet, onunla ilgili video henüz paylaşmadım. Paylaşacağım. Benim göstermek istediğim şey Ee, bu taş ocağı değil. Çünkü taş ocağı öyle çok bir şey tarafı yok. Yani ne manzarası var ne bir şey var ama önemli olan geçtiğiniz şehirde, geçtiğiniz güzergahtaki sapakları kaçırmayıp bu tür yerleri bulmak. Bence önemli olan o. Onun için iyi sürüşler herkese.